Sevgili Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Azer.
Şimdi yine evlilikle ilgili konuşmaya devam edelim. Sorularımız bitmedi.
Bitmez.
Ee, evliliğin temel direkleri nelerdir?
İlk aklımıza gelen herhalde cinsellik.
Aslında evlilik meşru olarak bu kişi benim cinsel partnerim demenin bir yolu.
Net.
Net.
Evet.
Peki sadece cinsellikle yürür mü o evlilik?
Bir yere kadar yürür. Hatta insanlar bazen sırf cinsellikten dolayı problemli bir evliliği devam ettirebiliyorlar. Sırf cinsellik bazı şeyleri görmelerini belki de öteleyebiliyor. Ya da bazen cinsellikten dolayı bazı problemleri insanlar hani daha kolay kabul ediyorlar. Oradan en azından bir terazi gibi düşünelim. Bir tarafta eksiler var ama diğer tarafta artılar var.
Dengeleyelim.
Fakat cinselliğin hiç olmadığı birlikteliklerde bu gerçekten tam bir felaket. O yüzden bu sorunun cevabı sevgili Cem Hoca'nın bir yanıtı vardır. Bazen ben de sorarım hocam böyle midir diye, der ki bu sorunun yanıtı havet der. Yani hem hayır hem evet. <laughs> Yani cinsellik evliliği ayakta tutar mı? Havet.
<laughs> Hem hayır hem de evet.
Hayır hem de evet. Şimdi bazı durumlarda tutmaz. Çünkü cinsellik bile belli bir zaman sonra artık özellikle uzun birlikteliklerde monotonluğa dönüşebiliyor, sıkıcı hale gelebiliyor.
Monotonlaşır. Sıkıcı hale gelir, rutinleşir.
Kesinlikle.
Zenginleştirmediğinde, hep aynı rutine bindiğin zaman artık görev gibi olur ve zamanla isteksizlik gelişir zaten.
Bir görev gibi oluyor. Ve böyle durumlarda tabii ki cinsellik evlilikte ilişkiyi bir yere kadar götürebilir. İşte ne kadar götürür o da çiftlerin durumuna bağlı. Ama bazı durumlarda da kesinlikle cinsellik e, tek taraflı ya da karşılıklı olarak bir şekilde ilişkiyi ayakta tutabilir. Yıllarca, çok uzun yıllar boyunca.
Peki evliliğin direklerinden biri şehvet, yani cinsellik diyecek olursak diğerleri neler?
Şimdi diğerleri bence kesinlikle iletişim kurabilmek ve konuşabilmek. Ben çiftlere hep şunu söylerim. Yani bir ilişkide problemlerimiz olabilir. Olmalıdır da zaten. Çünkü problemsiz bir evlilik de çok hayali bir şey. Yani hiçbir problemimiz olmasın, biz ömür boyu birbirimizi hep böyle sevelim.
Mümkün değil. Bir kere farklı kültürlerden gelen iki farklı insan yani.
Bu da mümkün değil. Değil mi? Hayatın iniş çıkışları var, maddi sorunlar var, bir sürü şey var, iş güç var.
İş gücü var.
Yani farklı şeyler var ve sorunların olmaması zaten mümkün değil. Çok önemli bir kriter var. İletişim kurabilmek ve bunun da altında konuşabilmek yatıyor. Konuşabilmek ve dinleyebilmek. Bir çift ya da herhangi bir insan, yani nasıl bir ilişki içerisinde oldukları önemli değil. Patron çalışan olabilir, hiç fark etmez. Birbirlerini dinleyebiliyorlarsa ve birlikte empati kurarak konuşabiliyorlarsa problemlerini çözebilirler. Çözemedikleri zaman da bunu güzel bir şekilde bitirebilirler. Bu çok önemli bir kriter. Ve konuşamayan çiftler, birbirini dinlemeyen çiftler, dünyanın en iyi terapistine de gitseler, her türlü yolu deneseler de bir şey kesinlikle bazen kör düğüm olabiliyor. Birinci kriterimiz kesinlikle evliliği ayakta tutabilecek, iletişim kurabilmek ve konuşabilmek.
İletişim, empati yapabilmek.
Empati yapabilmek.
Diğeri güven.
Çok önemli çünkü e, hayat arkadaşlığı yapıyorsunuz bir evlilik yoluna çıktığınızda. Her şeyinizle ona güvenebiliyor olmanız son derece önemli. Güven günümüzde çok deforme olmuş bir kavram. Hani bu devirde babana bile güvenme gibi e, yanlış ifadeler her yerde söyleniyor ama evlilik ilişkisinde ya da insani ilişkilerde güven bizim için çok önemli. Yani bu burada güvende hissedebiliyor iseniz rahat olabilirsiniz.
O zaman kendini evinde huzurlu hisseder, rahat hisseder.
Arkanızda bir şey mi var, bir tehlike mi var gibi. Tabii.
Sevgi yoksa aşk?
Sevgi ve aşk da e, yan yana getirdiğimizde aslında çok böyle iç içe kavramlar gibi ama birbirinden teknik anlamda çok farklı iki kavram.
İki kavram.
Sevgi ve aşk.
Görücü usulü evliliklerde sevgi olmadan başlayıp ardından sevgi gelişmesinin dinamiğinde de gene iletişim, karşılıklı güven ve saygı.
Biraz da şans.
Şans.
Kesinlikle şans. Çok önemli bir faktör. Yani kişiler arası e, burada şans faktörü çok önemli. Mesela görücü usulü başlayan ve inanılmaz böyle efsanevi bir aşka dönüşen evlilikler var. Ama görücü usulü başlayan ve orada kalan ya da daha da kötüye giden evlilikler var. Hani birbirine insanların lanet okuduğu evlilikler de var. Birbirinin gözünün içine ışıkla bakan evlilikler de var. Bu biraz şans faktörü. Kişisel bir, ya karşınıza çıkan insanın kim olduğuyla çok alakalı. O yüzden görücü usulü tabii ki bizim özellikle günümüzde bugün çok da hani özür dileyerek tavsiye ettiğimiz bir kavram da değil.
Artık eskisi kadar değil.
Çünkü bu bir risk. Yani insanlar birbirini tanımalı, birbirini görmeli. Eskiden böyleymiş. Çünkü eskiden dinamikler öyleymiş.
Tabii toplumun koşulları onu gerektiriyordu.
Ama günümüzde artık böyle değil.
Bağlayacak olursak şehvet, cinsellik olmazsa olmaz ama bir evliliği de tek başına götürmeye yeterli değil.
Cinsellik kesinlikle çok önemli ve bir yere kadar götürebilir. Bazen uzun vadede de götürebilir ama sadece cinselliğe güvenerek problemli bir ilişkiyi biz böyle de devam ettiririz dediğimizde bir yerde kesinlikle karşımıza bir problem çıkıyor. Çünkü orada cinsellik dışı ihtiyaçlar var.
Evet.
Cinsellik dışı bir takım beklentiler var ve bunlar karşılanmadığında cinsellik de bir zaman sonra artık yetmiyor. Ve o zaman bu problemler birikiyor, birikiyor ve bazen çok daha şiddetli bir şekilde patlayabiliyor. O yüzden cinsellik bir yere kadar götürebilir ama tek başına kesinlikle evliliği ayakta tutmayacaktır.
O zaman ne diyoruz? Evlilik dengeli bir ilişki, saygının, güvenin, iletişimin, şehvetin olduğu, sac ayaklarının sağlam olduğu ilişkiler, daha mutlu bir birliktelikler, evlilikler uzun vadede sürüyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.